Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok lezzetli ve kolay bir salata yapacağız. Ee, bunun için malzemelerimi haşladım. Videoyu çok uzun tutmamak maksadıyla. Burada üç adet kırmızı pancarım var, beş adet patatesim var, üç dört adet havucum var. Bunları haşladım, soydum. iki adet orta boy soğanım var, bir kase bezelyem var, haşlanmış, konservede olur. dört adet de kornişon turşum var ve yarım fincanda şöyle limon suyum var. Limon sıktım. Şimdi ilk önce şunları doğramakla başlıyoruz. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Yani büyüklüğü küçüklüğü size kalmış. Ben küp küp doğruyorum. Evet, pancarlarımı doğradım. Şimdi bunu kaseme alacağım ve patateslerimi doğramaya başlayacağım. Patateslerimi de doğradım. Şimdi havuçlarımı da doğruyorum. Ya bu aslında malzemenin bir ölçüsü yok. Yani hangi malzemeyi daha çok seviyorsanız onu çok kullanabilirsiniz. Genelde pancar turşusunu sadece pancar haşlayıp yoğurtlu yapılır. Ama ben böyle sebzeli yapmak istedim. İnanın çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Mutlaka deneyin derim. Değişik salata tariflerini seviyorum ve sizinle de paylaşmak istedim. Evet, havuçlarımızı da doğradık. Onları da kasemize ekliyoruz. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Evet, şimdi de kornişon turşularımızı doğruyoruz. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. İsterseniz halka halka doğrayın, isterseniz ortadan ikiye ayırın. Patateslerimizi doğradık. Şöyle iki çatal aldım. Bunun yardımıyla karıştıracağım. Şimdi bezelyelerimi ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım önce.
Şimdi tuzunu ekleyeceğim. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi limon suyunu döküyorum. Sirke seviyorsanız sirke de ekleyebilirsiniz. Ben şimdi bunu karıştırıp servis tabağına alacağım. Evet, salatamızı hazırladık. Ben şimdi üzerine biraz da zeytinyağı dökeceğim. Şöyle yaklaşık bir kahve fincanı kadar. Daha da az kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Zeytinyağı biliyorsunuz çok faydalı bir yağ. Evet, şöyle salatamızı da maydanozla süsleyelim. Evet, salatamız hazır. Bu kadar kolay ve basit. Denemenizi tavsiye ederim. Videolarımı da beğeniyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz de abone olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.